Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Meslek Komitesi ve Meclis Üyeliği Asil Yedek Üye seçiminin 22 Ekim 2022 Cumartesi günü Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Hizmet Binası'nda saat 9 ile 17 arasında yapılacağı belirtildi.
Uşak Ticaret ve Sanayi Odası 17 Meslek Komitesi seçimlerine hazırlanıyor. 1. Meslek Komitesi seçimlerinde Turkuaz listede yerini alıyor. Bu adaylığın, bu listenin detaylarını Ferdi Çelik'ten dinleyelim. Ferdi Bey merhabalar. UTSO için birinci gruba adaylığınızı koydunuz. Turkuaz listeyle yola çıktınız. Bununla ilgili bize neler söylemek istersiniz?
Şimdi merhabalar. Öncelikle teşekkür ederim. Birinci Meslek Komitesi'ne biz adaylığımızı koyduk. Birinci Meslek Komitesi'ndeki bizim turkuaz rengiyle çıktık. Turkuaz rengiyle çıkmamızın sebebi şudur. Öncelikle birincisi Türkçülüğü temsil ettiği için.
Bu yolda hedefleriniz neler Ferdi Bey? Detaylı dinlersek eğer.
Hedeflerimiz şöyle, bizim sigorta acentelerimiz adına ve çünkü bizim Uşak ilinde şu anda 100'ün üzerinde sigorta mesleğini icra eden arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var. Bunlarla zaten hani daha önceki günlerde de görüşmemize istinaden birlik ve beraberliğin sağlanması adına ciddi bir adım atılması yönünde bize bilgiler geldi. Hem bu birlik ve beraberlik hem de yapılabilecek adımlar nedir? Atıyorum çünkü bizim işimizin olmazsa olmazı teminat mektuplarımız alınıyor. Sigorta acentelikleri alabilmek adına. Buralarda düşük maliyetlerle teminat mektubu alabilmek adına toplu gruplar halinde gidildiğinde bunun anlaşmaları sağlanması adına işte sektörümüzdeki diğer branşlarda daha fazla nasıl verimli olabiliriz? Sigorta acenteleri arkadaşlarımıza daha fazla kazancı nasıl elde ettirebiliriz? Bunun çalışmalarını ekibimizle birlikte yürütmek, bu şekilde yani bir fayda sağlamayı düşünüyoruz yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Ferdi Bey?
Eklemek istediğimiz şudur, bizim tekrar etmekte fayda görüyorum. Biz Turkuaz Liste olarak bağımsız sadece birinci meslek komitesinde kendi mesleğimizi daha verimli icra edebilmek adına ve burada arkadaşlarımızla birlikte birlik bütünlüğü sağlamak adına ayrıştırıcı değil, birleştirici bir meslektaşlarımızla birleştirici bir ilkeyi benimseyerek verimli bir çalışma yürütmek istiyoruz. Daha aktif, genç girişimcileriz. Daha aktif bir yönetimle daha verimli çalışmak istiyoruz.